Hong Kong perakende yatırımcıları Bitcoin spot E T F'lerinden engellendi. Hong Kong'un finansal düzenleyicileri, Cuma günü perakende yatırımcıların doğrudan dijital varlıklara yatırım yapan finansal ürünlere erişimini kısıtlayan yeni yönergeler yayınladı. Hızlı gerçekler. Hong Kong Para Otoritesi, H K M A ve Menkul Kıymetler ve Vadeli İşlemler Komisyonu, S F C, tarafından yayınlanan ortak bir genelgede, düzenleyiciler deniz aşırı ürünler de dahil olmak üzere kripto spot borsa yatırım fonları, E T F'ler gibi türev olmayan ürünlere satış kısıtlamaları getirdi. Sadece profesyonel yatırımcılara sunulacak. Hong Kong'da profesyonel bir yatırımcı, portföyü en az sekiz milyon H K D veya yaklaşık bir milyon Amerika Birleşik Devletleri doları olan bir kişi olarak tanımlanır. Yetkililer, kripto spot piyasalarının şu anda büyük ölçüde düzenlenmemiş olduğunu ve daha az deneyim ve bilgiye sahip yatırımcılar için daha yüksek riskler sunabileceğini söyledi. Bitcoin vadeli E T F'leri gibi S F C tarafından belirtilen borsalarda sunulan türev ürünlere dayalı ürünler, perakende yatırımcılara sunulmaya devam edebilir. Hong Kong'un perakende yatırımcı risklerine yönelik endişesi, Bitcoin spot E T F'sinin henüz onaylanmadığı Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere deniz aşırı ülkelerde yankılanırken, Bitcoin vadeli E T F'leri geçen yıl piyasaya çıktı. S F C ve H K M A, aracılara yeni gerekliliklere uymaları için altı aylık bir geçiş süresi verdi. Kaynak Forecast News.